Allah ve Tanrı kelimesi anlam ve mana itibariyle aynı şey değildir. Az önce beyan ettik. Allah demek kainatı yaratan, kainatı koruyan, rızıklandıran, kendisine ibadet edilen tek Rab, tek varlık. Peki Tanrı ne demek? Tanrı'nın kelime itibariyle insanların olağanüstü kabul ettikleri, ne bileyim yaratıcı ve yönetici olaraktan kabul ettikleri veya böyle inandıkları varlık ya da varlıklara verilen isimdir Tanrı. İnsanların zannına göre güçlü olduğuna inandıkları, yaratıcı olduğuna inandıkları, olağanüstü olduğuna inandıkları varlık ya da varlıklara Tanrı denir. Ve bu işte Tanrı, Tanrıça olaraktan ta asırlar boyu geçmiş zamanlarda bir çeşit varlıklara verilen bir isimdir. Bazen insanlar insanlara Tanrı demiş, bazen güneşe Tanrı demiş, bazen aya Tanrı demiş, bazen hayvana Tanrı demiş, bazen putlara <laughs> Tanrı demiş, bazen satanistler şeytana Tanrı demiş, bazen Hindular, Hindistan'dakiler işte ineğe Tanrı demiş. Ondan sonra bir sürü uyduruk tanrılar icat etmişler. Rüzgar tanrısı, yağmur tanrısı, bereket tanrısı, bir sürü böyle tanrılar yani. Dolayısıyla Allah tek bir varlığın ismi, Tanrı çoğulcu anlayışın ürünüdür. Allah tek bir varlığın ismi, tevhid var. Tanrı çoğulcu bir anlayışın ürünüdür. Dolayısıyla kelime itibariyle de hiçbir zaman Tanrı Allah yerine geçmez. Çünkü zaten manaları farklı. Manaları farklı. Günümüzde şuna özellikle dikkat çekilmez, dikkat çekmek isterim. Şimdi bakınız, Tanrı çok tanrılı bir inanışın simgesi. Allah tek. Ve bugün bakın filmlerde sinsice işlenmek istenen bir şey var. Bugün filmlerde çok tanrılı bir inanışın önü açılmak isteniyor. Bununla alakalı filmler yapılıyor. Bununla alakalı diziler yapılıyor. Tanrı Kent. Filmin adı Tanrı Kent. Savaş Tanrısı filmin adı. Efendim Tanrıların Savaşı. Titanların Savaşı.
Yunan mitolojisine göre Titan dedikleri şey güçlü bir tanrı ırkı, on iki tane güçlü bir tanrı ırkı. Ve bugün bu filmlerde işleniyor. Titanların savaşı bu. Yunan mitolojisinden günümüze gelen bir şey. Güya bir ırk var, tanrı ırkı. Bu tanrı ırkı üzerinden işte bir şeyler oluyor. Bunların filmleri çevriliyor. İşte tanrılar arası ailevi kavgalar. O tanrı onu yeniyor. O tanrı sonra tekrardan geriye dönüyor. O tekrardan diriliyor. Tekrardan falan filan. Veya güya öbür dünyaya gidiyor, geliyor, tanrıyla konuşuyor. Tekrardan geliyor, tanrılaşıyor. Özel seçilmiş. Özel seçilmiş. Efendime söyleyeyim, özel tekrardan ayağa kalkmış falan filan. Bakınız, bu filmlerin hiçbirisi masum değil. Bu filmlerle inanın müminlerin zihnine çoklu bir tanrı inancı sokulmaya çalışıyor. Gençler şimdi bunu seyrediyor. Halbuki bizim Allah'ımız tek, ilah tek bize göre. Fakat bu filmlerle beraber sanki çok tanrılı bir din de olabilir. Çok tanrılı bir kainat da olabilir. Hani görmediğimiz için böyle bir şey olabilir mi? Yavaş yavaş insanların zihinlerine işliyorlar. Tanrı kelimesi hiçbir zaman Allah kelimesinin yerine tutmaz. Hatta bir zamanlar biliyorsunuz bu ülkede e, askeriyenin yemekhanelerinde Tanrımıza hamdolsun derlerdi, değil mi? Yemek duası yapılacak, Tanrımıza hamdolsun. E güzel, aferin. Hatta e, Allah diyenlere böyle bir kızarlar diyen. Şimdi elhamdülillah kaldırıldı o. O kaldırıldı, tamamen kaldırıldı. Allah diyenlere kızardı bazıları. E peki tamam. Yemekhanede Tanrı dedin. Peki savaşta düşmana koşarken Tanrı Tanrı diye mi koşuyor? Hiç böyle duydunuz mu? Tanrı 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 diye koşan yok. Nasıl koşuyor insanlar? Allah Allah diye koşuyor ya. Demek ki bunun doğrusu bu. Necip Fazıl merhuma sormuşlar. Onu kızdırmak için. Allah'a Tanrı denir mi? Aslında denmez, öyle bir şey denmez. Allah'a Tanrı denir mi diye sormuşlar. O mübarek de demiş ki Allah bütün tanrıların belasını versin. <laughs> Yine bir defasında sormuşlar. Tanrılar bizi korur mu? Demiş Tanrı sizi korusun, bizi Allah korur.